Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün Banggood'dan gelen iki adet ürünümüz var. İkisini de aynı videoda paylaşmak istiyorum. Piyasadan araştırdım, soruşturdum. iki yüz elli iki yüz yetmiş T L'den aşağı yok. Yani en ucuzu yüz elli T L'den başlıyor. Smart marka mobil kulaklık yazıyor arkasında arkadaşlar. Güzel bir kutusu var. Şimdi gelin kulaklığımıza şöyle bir yakından bakalım.
Daha net bir şekilde. Kulaklığımız bu arkadaşlar. Böyle bir kutuda geliyor. Gerçekten testini de yaptım. on numara bir ses veriyor. Fiyatı da gördüğünüz gibi on dolar civarında. Bu fiyata göre performans gerçekten on numara diyebilirim. Özellikle şu kısma dikkatinizi çekerim. Altın kaplama olduğunu söylüyorlar. Ve soket kısmı da öyle. Şu kısmı arkadaşlar çok önemli. Bu ses iletiminde çok önemli. Kablo kalitesi gerçekten fiyatıyla kıyasladığımız zaman çok göz dolduran bir kaliteye sahip.
İnsana güven veren bir kablo yapısı var. Hemen mikrofonu var burada gördüğünüz gibi. Klasik kulaklıklara pek benzemiyor. Enteresan bir yapısı var. Kulaklığımızı tanıdık. Dediğim gibi kaliteli bir kulaklık. Özellikle kablo yapısı insana güven veriyor. Kulaklığımızın kablo uzunluğunu merak edenler olabilir. bir nokta iki yani bir nokta bir metre yirmi santim normal ideal bir boy. Bunu tabletinizde, bilgisayarınızda, telefonunuzda rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Masamda deminden beri böyle göz alıcı bir şekilde duran siyah ve altın kaplamadan oluşan bir kutumuz var. Aynen böyle şık bir kutusu var. H doksan altı Pro dört K Ultra H D T V Box. dört K, evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Bu cihazda dört K filmlerinizi artık televizyonunuzdan, bilgisayarınızdan yani monitörünüzden izleyebileceksiniz.
Dünyadaki bütün televizyonlara, bütün videolara ulaşmanız mümkün. Çünkü internete bağlanıyoruz bu cihaz üzerinden. Android işletim sistemi ile birlikte geliyor. İnternete bağlandığınız zaman YouTube'a giriyorsunuz ve milyonlarca video karşınızda oluyor. Mouse ve e, klavye kullanarak bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu cihazda oyun da oynamak istiyorum ama oyunları e, konforlu oynamak istiyorum diyorsunuzsa Mini on sekiz Wireless kitini tavsiye ediyorum. Bunu da siparişe eklemeniz sizin açınızdan iyi olacaktır. Sonradan bir daha bununla uğraşmanıza gerek kalmaz. Çünkü klavye ve mouse üzerinden bazı oyunlar kontrol edilemiyor.
Amilog S dokuz yüz on iki, Android altı sıfır, sekiz çekirdek işlemciye sahip, dört K altmış F P S, üç gigabayt D D R üç RAM'e sahip, otuz iki gigabayt da dahili depolama alanına sahip. Yüksekliği iki santim, genişliği on nokta yedi santim, on nokta yedi santim, yani uçları kare gibi birbiriyle eşit arkadaşlar. Android sistem demiştik. Gerçekten bir multimedya devi diyebilirsiniz. dört K filmleri gerçek kalitesinde izleyebilme olanağı sağlıyor. Aynı zamanda dediğim gibi oyunları da rahat bir şekilde Android bir tabletinizde, ileri düzey bir tablette oynadığınız bütün oyunlarınızı kurduğunuz zaman cihazımıza internet üzerinden kesinlikle hepsini oynatacak. Burada da cihazımızla ilgili detaylı özelliklerini yazdığı bir bölüm var. dört K film nasıl oynattığını görüyoruz. Gerçekten on numara bir kalite. Yani monitör üzerinden çekim olduğu için size belki de biraz e, görüntüler bozuk gelecektir ama birebir cihaz üzerinden çıplak gözle izlediğiniz zaman emin olun görüntüler gerçekten dört K'nın vermiş olduğu o canlı görüntüleri burada hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynen böyle gece çekim olduğu halde ne kadar görüntülerin canlı olduğunu buradan fark edebiliyoruz. İstanbul'dan çekilmiş bir dört K hızlandırılmış video izlemektesiniz. Videolarda donma, atlama vesaire, karelenme gibi bir şey olmadı. Bu da YouTube üzerindeki performansı cihazı. Aynen birebir monitör üzerinden çekilmiş görüntüler bunlar. Burada da Cortex üzerinden cihazımızın içerisindeki özelliklerini görmekteyiz. Aynen deminki sitede gördüğümüz özelliklerin hemen hemen hepsini burada cihaz üzerinde canlı bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da televizyon yayınımız. Televizyonda da dediğim gibi herhangi bir donma falan kesinlikle atlama falan yapmıyor. İnternetinizin hızına göre de
Aynen. Dizayn olarak çok hoş arkadaşlar. Ortada parlak bir zemin üzerine dört K. Cihazımızın kısaca şöyle arayüzüne baktığımız zaman hemen buradan beş volt girişi var. A V çıkışı, H D M I çıkışı ve bir adet dijital ses çıkışı var. Bu cihazlarda wireless adaptör özelliği var. Wireless'le uğraşmak istemiyorum. Daha kaliteli, daha hızlı internet istiyorsunuzsa buradan Ethernet üzerinden Ethernet kablosunu takarak internete girebilirsiniz. Hemen yan tarafında iki adet U S B port var. Bu arka tarafında bir adet de S D kart yuvası var. Yani cihazımızı S D kart takarak da buradan filmlerimizi, müziklerimizi, resimlerimizi izleme imkanı sunuyor bize. Kutumuz gerçekten Orijinal, güzel, alımlı bir kutusu var. Bir adet kumandası var. Kumandası pek hoşuma gitmedi. Baştan söyleyeyim. Klasik uydu kumandalarına benziyor. Biraz daha bu tarz cihazların kumandaları fonksiyonel olması gerekiyor. Benim fikrim tabii. Şöyle mouse şeklinde olması gerekiyor. Fişi takar takmaz içerisinde şöyle bir mavi ışık yanıyor. Üzerinde açma kapama anahtarı aradım. Yokmuş. Bismillah diyerek taktık. Mi Box make your life colorful diyor. Yani full color diyor. Onu anlamış olduk. Klavye mouse setimizin wireless alıcısını U S B portlardan birisine takıyoruz. Evet, cihazımızı ilk açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi burada bazı oyunlar yükledim ben cihazı kurduktan sonra. Bunu klasik bir e, tablet şeklinde dönüştürebilmemiz için Play Store'a girip oradan kayıt oluşturuyoruz. Ve Play Store'dan indireceğimiz ücretsiz bir program. Bunu yükleyip kurduğumuz zaman aynen standart bir tablet görünümüne kavuşabiliyorsunuz. Yani şuradaki şu görüntünün dışında bir tablet görüntüsü elde etmiş oluyoruz. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen ayarlara giriyoruz. Program yükledikten sonra buraya geliyoruz. Cihaz bölümünden ana ekranı tıklayarak burada şu anda gördüğünüz gibi Media Box Launcher yazıyor. Biz bunu No Launcher yaptığımız zaman aynen aşağıdakini tıkladığımız zaman aynen bu şekilde standart bir tablette olan arayüze kavuşmuş olduk. Özelliklerimiz, yüklediğimiz programlarımız ekranımıza gelmiş bulunmakta. Ayarlarımız var. Ayarlara giriyoruz. Dil ayarlarını Türkçe'ye çevirmek. Hemen dil seçeneğinden buradan bizimki zaten şu anda Türkçe'ye çevrilmiş. Tarih ve saat ayarı. Bunları yapmadığımız zaman Play Store'dan bir şey indirmemiz, kurmamız mümkün olmayacaktır. Yani burada tarih ve saat ayarlarını kesinlikle girip buradan ayar yapmanız gerekiyor. Bluetooth ayarlarını falan buradan yapabilirsiniz. Remote kontrol ayarlarını yapabilirsiniz. Geliyoruz ağ bağlantısına. Ağ bağlantılarında eğer kablosuz ağ kullanmak istiyorsunuzsa bu şekilde bizim şu anda bağ böyle bir cihazı televizyonunuza, monitörünüze taktığınız zaman zaten internet erişimi olduğu için YouTube üzerinden veya diğer programlar üzerinden on binlerce, milyonlarca müzik, video ve içeriğe ulaşabiliyorsunuz. Netflix diye bir program var arkadaşlar. Bunun da oturumu açarak buradan, yani kendi oturumunuzu açarak bu program üzerinden de yüzlerce, binlerce içeriğe ulaşabiliyorsunuz. Telefon üzerinden bağlanma özelliği var. Telefonumuzu aynen televizyonumuza veya monitörümüze bağlan. Zaten hemen bizim karşı tarafta da gördü. Gördüğünüz gibi Nejdat Delioğlu Galaxy Note üç bağlanmak istiyor diyor. Kabul ediyorsunuz. Buradan istediğimiz uygulamayı, oyunu açıp oynayabilirsiniz. Mesela telefonda bir oyun yüklü. Bunu bilgisayarınızın, televizyonunuzun ekranına yansıtıp telefonumuzdan yüklediğimiz bir oyunu bilgisayarımızın ekranına yansıtıyor.
Bu şekilde çözünürlük on numara. Cihazımız zaten dört K destekli bin seksen p bir çözünürlüğe sahip. Buradan bir oyunda buradan açalım. Cihazımızda Facebook'a girebiliyoruz, YouTube'a girebiliyoruz, müziklerimizi dinleyebiliyoruz, Messenger kurabiliyoruz vesaire vesaire arkadaşlar. Yapılmayacak hemen hemen hiçbir iş yok bu cihaz üzerinde. T V Box'larda olması gereken programlardan birisi de Kodi. Bu da cihaz üzerinde yazılım olarak kendiliğinden geliyor. Milyonlarca içerik var burada. Tabii Kodi programını kullanabilmek için YouTube üzerinde bazı videolar var. Oradan izleyip bu programı tamamıyla kullanabilirsiniz. Gerçekten çok zengin içeriklere sahip. T V Box'umuza diyecek bir şey yok. dört K videoları, filmleri izleyebiliyorsunuz. Yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca video, müzik, klip içeriklerine ücretsiz bir şekilde küçücük bir kutuyla ulaşabiliyorsunuz. Bu kutuyu istediğiniz yere, yazlığınıza, kışlığınıza, her tarafa cebinize koyup götürebilirsiniz.
Buradaki ürünlere sahip olabilmek için yapmanız gereken videonun altındaki linki tıklamak ve sitedeki prosedürleri uyguladıktan sonra ürüne hesaplı bir şekilde sahip olabilirsiniz.
Ve bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.